ODTÜ Teknokent Genel Müdür Yardımcısı Ufuk Batum da konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Genç nüfus ve dinamik yapısı sayesinde Türkiye'nin teknolojiye alışması, bu yeni akıllı telefonlara alışması çok zor olmadı. İnternet kullanımının da ne kadar yüksek olduğundan bahsettik. Ama üretim konusunda sadece tabii teknoloji değil, birçok sektörde sıkıntı var. Hani Türkiye'nin hedefi üreterek büyümek. Teknoloji tarafındaki bu sıkıntıyı siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii rakamlar ortada, haklısınız da. Türkiye göreceli geç teknolojiye kuvvetli bir bakış getiren bir ülke. Son dönemde, son 10, 12, 15 belki 20 yılda hem üniversiteler marifetiyle hem özel sektör marifetiyle Ar-Ge kaynaklarının arttırılması ve böylelikle de katma değeri yüksek ürünlere bir yöneliş olması için kayda değer politikalar deneniyor, uygulanıyor. Sonuçları belki ölçülüp, hissedilip uygun olmayanlar revize ediliyor, değiştiriliyor. Şimdi tabii üretim vurgusunu yaptınız, çok da haklısınız. Yani her toplumun üretiyor olması lazım. Şimdi komşumuzda ne üretiliyor Yunanistan'da? Bugünlerde çok sıcak tabii malum.
Evet.
Bu arada teşekkür ediyorum. Hem Ankara'da sıcak günler yaşanıyor, hem Yunanistan anlaşmasını yapmak üzere. Siz yine de girişimcilik ve teknoloji düşüncesiyle bizi davet ettiniz.
Mutlaka. Uzun vadeli bakıyoruz her zaman.
Çok haklısınız. Çünkü aslında teknoloji dediğimizde, Ar-Ge dediğimizde, üniversiteden nitelikli insan yetiştirmek dediğimizde bunun alt planındaki düzlemde tek bir temel kaynak var, o da kaliteli insan. Şimdi tabii dünyadaki dinamikler bir hayli değişiyor. En iyi üreticiler, cep telefonu, akıllı telefonlar veya akıllı cihazlar üretenlere baktığınızda onların da çoğu işi aslında işin %70'ini 80'ini kendileri üretmediğini görebiliyorsunuz. Uzak Doğu'ya, Çin'e ve başka ülkelere fason üretim yaptırıyorlar. Fakat tasarım kendilerinde, marka kendilerinde, dağıtım kanalları kendilerinde ve müthiş bir, belki bizde çok eksik olan bir unsur, pazarlama tecrübesi, bilgisi, uzmanlıkları kendilerinde tutuyorlar. Onun için belki çağımızda üretim kavramını da yeniden, en azından Türkiye'de üretim hep eski üretim gibi düşünüyoruz. Üretimi tekrar ele almak ve tanımını değiştirmemiz lazım.
Hani parçaları birleştirmektense tasarımı yapmak, markayı yaratmak, dağıtım ve pazarlamayı yapmak özellikle akıllı telefonlarda, akıllı cihazlarda bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz ve bunun yapılması lazım diyorsunuz.
Evet, mesela iki sektör örneği verirsek otomotiv ve yan sanayisi, bir de dayanıklı tüketim veya tüketici elektroniği, beyaz eşya, televizyon ve benzeri.
Hı hı.
Türkiye bu iki alanda üretim adetleri itibariyle çok yukarıda ve halen de gidişat yukarıya, istikamet yukarıya doğru ve dikkat ederseniz de ihracatta otomotivin çok ağırlıklı bir payı var. Bu güzel, bu sevindirici çünkü istihdam da sağlıyor. Nitekim 2008 krizi esnasında Detroit şehrinin çevresinde yapılanan 3 büyük otomotiv şirketin hepsi batmak noktasındaydı. Ve ilginç bir şekilde Amerika'dan beklemediğimiz bir tavırla Obama onları kurtarmaya dair bir plan hazırladı ve nitekim geçici bir süreliğine kurtarıldı. Neden? Çünkü çok büyük bir istihdam. Şimdi aynı istihdam Türkiye'de de sağlanıyor. Genç bir nüfus ve büyüyen bir nüfusumuz var. İstihdam kritik ancak otomotiv sektöründe de beyaz eşya veya tüketici elektroniği sektöründe de Türkiye'de üretim adetleri yüksek olmasına rağmen üretilen katma değer biraz düşük, arzu ettiğimiz seviyede değil. O zaman da bu şirketler bu katma değerden elde ettiği kaynakları tekrar Ar-Ge'ye ve tekrar yeni alanlara aktarmakta zorlanıyor. İşte yeni teknolojileri yakalamakta biraz geç kalabiliyor.
Evet, burada önemli olan aslında biz ekonomi kanalı olarak hep uzun vadeli konuşuyoruz dedik. Büyüme konusunu konuşuyoruz. İhracatta daha kaliteli yapısı olan bir büyüme isteniyor Türkiye'de. İç tüketimle değil de üreterek, ihracat yaparak büyüyelim diyoruz. Tabii burada hep para biriminin değeri öne çıkıyor. İşte TL biraz rekabetçi olsun, düşsün ki ihracatımız artsın. Ama işte onunla o olmuyor, yetmiyor. Çünkü ne ürettiğiniz çok önemli. Ürettiğiniz ürüne olan ihtiyaç ve o ürünün rekabet gücü çok önemli. Bu anlamda teknoloji, bilişim gerçekten ön plana çıkıyor. Yani buradaki ihracatı, teknoloji ihracatını arttırmak son derece önemli. Siz daha önceki yayınlarımızda orta gelir tuzağından çıkışın da aslında temelinde bunun yattığından bahsediyorsunuz. Nasıl çıkılır teknoloji üreterek orta gelir tuzağından?
Şimdi ben tabii Orta Doğu Teknik Üniversitesi mensubu olarak ve Teknoparkı'nın da genel müdür yardımcısı olarak adlarımızda da hep bir tekno veya teknik sözü geçtiği için tekno girişimciliği, teknolojik girişimciliği daha fazla ön plana çıkartıyoruz. Bu doğru. Odaklanmak çok önemli. Her kurum keşke birbirini tekrar etmese de birçok teknopark, birçok kuluçka merkezi, birçok üniversite farklı farklı alanlara, sektörlere, konulara, kavramlara yönelse uzmanlaşma, derinleşme aslında ortaya çıksa Türkiye belki bundan sonra bunu yapacak. Şimdi bu tekno girişimciyi söylerken bu önemli. Fakat zihinlerimizi, entelektüel dünyamızı bununla da sınırlı tutmamamız lazım. Bir de Sağlık alanından turizme kadar, lojistikten eğitime kadar bir hizmet ve hizmette inovasyon, hizmette katma değer alanları var. Biz bunu adını koymadan aslında biraz da yapıyoruz. Yani dünyadaki turizm rakamlarına baktığınızda Türkiye burada ilk 5'te, ilk 6'da. Evet, çevre ülkelerdeki anormallikler veya işte krizler biraz yaramış olabilir ama ülkelerle vizeler kaldırıldı. Havacılık sektörü gelişti. Şimdi 20-30 milyon hava yolcusundan 160-170 milyonlara çıkıldı. Yani Türkiye'deki bu büyümeyi tek odaklı bakmamak lazım. Hizmet dediğimizde hizmetin katma değeri aslında doğal olarak çok daha yüksek olabiliyor.
Evet, bu arada tabii ülkelerde Ar-Ge'ye, araştırma geliştirmeye verilen önem ve harcamalar da önemli. Bununla ilgili yapılan bazı araştırmalar var. Onlara da değinmek istiyorum. Son yapılan 2014 araştırma Ar-Ge raporuna göre Türkiye Ar-Ge harcamalarında dünyada 20. sırada. Kimler var öne çıkan, ona bakıyoruz. Birinci sırada Amerika Birleşik Devletleri var. İkinci sırada Çin takip ediyor. Üçüncü sırada Japonya. Dördüncü sırada Almanya, Güney Kore, Fransa, İngiltere, Hindistan, Rusya ve Brezilya diye devam ediyor. Yani aslında sadece gelişmiş ülkeleri değil, gelişmekte olan ülkeleri de ilk 10 sıralamasında görmek mümkün. Türkiye burada nasıl yükselecek?
Tabii bu rakamların kişi başına Ar-Ge harcaması mı, gayri safi milli hasılaya oranla mı onu bilemiyorum önünüzdeki listeyi.
Mutlaka.
Fakat birkaç tane ülke malum, onları biliyoruz. Gelişmiş Batı ülkelerinin kurumsal, yani biz Amerika'ya ne diyoruz? Amerika Birleşik Devletleri demiyoruz çoğu zaman. Corporate America diyoruz. Yani büyük dev şirketlerin oluşturduğu bir devasa ülke. Öyle olduğu zaman bu şirketlerin her bir tanesinin Ar-Ge harcamaları tabii çok yüksek olabiliyor. Çünkü gelirleri de çok yüksek. Oradan %3, %4, %5 bir Ar-Ge harcaması bütçesi yaptığında bunları kümüle baktığımızda rakam çok yüksek. O listede tabii çok ilginç olan bence, hep de bunu konuştuk, Güney Kore.
Evet.
Türkiye Güney Kore ile benzeşiyor. Kültürüyle, tarihiyle, 1970-80'li yıllardaki sosyoekonomik rakamları, istatistikleriyle benzeşiyor. Şimdi biz orada belki şunu bakmalıyız. 80'lerde, 90'larda tabii krizden çıkan, bir darbeden, ihtilalden çıkan ve 90'lı yıllarını belki de olumsuzluklarla, belirsizliklerle, sürekli iktidarların istikrarsızlık getirmesiyle geçiren bir Türkiye ile Güney Kore'yi kıyaslamak da belki bir yerde haksızlık olacak. Fakat dünkü olaylardan dersler çıkartarak geleceğe bakmak lazım. Onun için Güney Kore'yi ben bir model olarak, ki içinde akıllı cihazlardan, akıllı telefonlardan hemen yazılımlara, mobil uygulamalara kadar Güney Kore'de hizmet ve ürün ihracatına yönelik çok kayda değer bir ekonomik altyapı var.
Buna bakmamız lazım.
Oyun yazılımında, animasyon teknolojileri alanında nerede Türkiye şu anda?
Şimdi bu da önemli bir alan. Çünkü yine hizmet ihracatı doğrudan ve eğer doğru oyunları, doğru kültürel, sosyolojik altyapıları düşünerek dünyaya eğer açabiliyorsanız, çünkü ödeme sistemleri artık çok kolay. Mobil herkes uygulamaları indiriyor, oyunları indirebiliyor. Teknoloji bunu destekliyor. Bizim burada aşağı yukarı 8 yıldır yürüttüğümüz bir ön kuluçka programı var. İsmi Atom. Biz ne yapıyoruz? Oyuna meraklı, oyun geliştirmeye, oyun yazmaya meraklı gençler sadece kendilerini ve yeteneklerini getiriyorlar. Biz onlara altyapılar, donanımlar, uygun imkanlar sağlıyoruz. Ve kuluçka merkezimize gelip sürekli orada çalışıyorlar. Biz onlardan başka gelenlerle tanışıp, ekip kurup, odaklanıp, ürün çıkartıp daha sonra da şirketleşmelerini izliyoruz ve destek oluyoruz. Onun için dijital oyun pazarının çok hızlı büyüdüğünü hepimiz biliyoruz. Bu büyüme bir 10-15 yıl daha en azından böyle belki de artan bir şekilde devam edecek.
Obama'nın bir konuşması vardı sosyal medyada da paylaşılan, işte sadece oyun oynamayın, oyun üretin diye. Amerika Birleşik Devletleri'nde de ciddi bir teşvik var bu anlamda bilişim sektöründe üretim yapılması adına gençlere dönük özellikle.
Şimdi biz mesela bir dünyadaki eş zamanlı oyun geliştirme maratonu var. 48 saat sürüyor. Kapanıyor gençler bir yer. Biz onlara yiyeceklerini, içeceklerini veriyoruz. Orada dünyayla yarışıyorlar. Orada defalarca gördük ki aslında Türk gençlerinin yetenek anlamında, teknik yetenek anlamında dünyadaki hiçbir ülkeden daha aşağıda kalır bir tarafı yok. Biz bunu teknolojik girişimcilerimizde de aynı şeyi tecrübe ettik. Fakat ne var ki tek düze bir bakış açısı, daha teknolojik bir bakış açısından kolay çıkartamıyoruz girişimcilerimizi. Ne zaman çıkartıyoruz? Ne zaman pazarlamaya, yönetime, finansa ve diğer konulara önem veriyorlar? İşte o zaman dünya şirketleri oluyor.
Evet. Peki akıllı telefonlar için uygulama, aplikasyon denilen uygulamaları üretme noktasında Türkiye'nin durumu nedir dünyaya göre?
Şimdi arzu ettiğimiz seviyede değiliz. Gelişiyor. Ama burada mesela ilginç yaklaşımlar söz konusu. Bazı küçük ekipler mobil uygulama geliştirmek istiyorlar veya geliştiriyorlar. Fakat bunu büyük bir kurumsal, Türkiye'de yerleşik kurumsal bir yapının uygulaması olarak geliştirmek istiyorlar. Erişimde sorunları var. Bunu anlatmakta sorunları var. Bunu pazarlama Pazarlayabilme sorunları var. Kurumsal yapıların Türkiye'de, bu kamu da olabilir, bir belediye de olabilir, özel sektörün büyük şirketleri de olabilir. Türkiye'de küçük şirketlerle, özellikle de yeni kurulan tekno girişimcilerle, oyun şirketleriyle buluşma sorunu var. İşte teknoparkların ODTÜ Teknokent olarak belki bizim de özellikle endekslerde de yukarıda çıkmamız, birinci çıkmamızın faktörlerinden bir tanesi. Biz bu aktörleri, artı bir de buna finansı da düşünün. Bu yeni kurulan şirketlere risk sermayesi, iş meleği desteği sağlayacak. Onları buluşturma konusunda elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz.
Türkiye'de 39 teknokent var. Yeterli mi? Türkiye ölçeğinde bir ülke için nasıl bir rakam?
Şimdi tabii bir hayli hazırlanmışsınız. 50'ye yakın izni çıkan teknopark var. Bunların bazıları kurulma aşamasında. Dediğiniz gibi 39-40 tanesi şu an faal. Aramızda yaptığımız bir tartışma. Mesela İstanbul, Ankara, İzmir tabii büyük şehirlerin biraz daha fazla sayıda teknoparkı var ve kaldırıyor yapı. Şirketler var, sanayi var, endüstri var. Fakat bazen tartışma şu olabiliyor. Küçük bir ilimizdeki eğer sanayi arka planı yeterli değilse, üniversitenin de araştırma kabiliyeti, yeteneği, bütçesi yeterli değilse zaman zaman görebiliyoruz ki o teknoparkı bir çiçek gibi açma konusunda zor olabiliyor. Tabii bu bir tartışma, bu bir deneme aslında. Bu denemeden sonuçlar çıkıyor. Teknoparkları uygulamaya geçiren bir kanun var. Bu 2001 yılında çıkmış bir kanun. 14 yıl olmuş. Arada bu değişiklikler yapılıyor şüphesiz. Ama Türkiye deniyor ve denemeli ve hata yapmaktan, kamunun kendine sorup hata yapmaktan korkuyor muyum, korkmuyor muyum? Buna karar vermesi lazım. Benim Ankara'da, ben aslen İstanbulluyum ama Ankara'da şu 5 yılda gördüğüm şey kamu girişimcilikte oldukça aslında özel sektörü yakalamış, yer yerde önüne geçmiş. Risk alan, sivil toplum kuruluşlarıyla çalışan, teknoparklarla, üniversitelerle çalışan bir yapıya bürünmüş olmasını memnuniyetle karşılıyorum.
Şu anda verilen teşvikler yeterli bulunuyor mu? Türkiye'de Ar-Ge tarafına, Ar-Ge çalışmalarına verilen teşvikler, üniversitelerin finansmanından ve kaynaklarından bahsettiniz. Orada nasıl bir dağılım var şu anda?
Şimdi tabii Türkiye yaklaşık biraz altında ama Ar-Ge harcaması biliyorsunuz %1.
Neyin %1'i? Gayri safi milli hasılasının. İşte 800 küsür milyar dolar bir milli hasılanın %1'ine yakın bir Ar-Ge harcaması yapıyor. Bu son 7-8 yılda arttı. Yani 5 kat falan arttı. Demek ki öncesinde Ar-Ge neredeyse yapmıyorduk. Peki gelişmiş ülkelerde aşağı yukarı bir 2,5-3 şeyi var. 3'ü geçen ülkeler var, %3'ü. Demek ki bir 3 kat daha büyüme imkanımız var. Üniversitelerin bütçeleri sıkıntılıdır tabii. Yani üniversiteler kuruluyor, ediliyor. Hepsinin kapasitesi belki veya tecrübesi çok yeni kurulan üniversite olduğu için henüz hazır olmayan üniversitelerde görüyoruz, biliyoruz. Son derece de doğal. Fakat şunu söylemek lazım. Üniversiteler arasında çok hoş olması gereken tatlı bir rekabet başladı. Çünkü girişimci ve yenilikçi üniversiteler endeksi yapılıyor 4 yıldır. Ve bu endekste mensup olduğum üniversite ODTÜ ilk yıl ikinciydi. 2 yıl boyunca birinciliği taşıdı. Yeni açıklandı, tekrar ikinci oldu. Yani ya bir ya iki. Burada çok 20-25 yıl önce kurulan özel üniversitelerde, yani vakıf üniversitelerinde görüyoruz. İşte teknoparklarda da benzer bir endeks söz konusu. Yapıları öldüresiye rekabetle, yani birbirinin üzerine sürmek yerine hele entelektüel sermayenin yoğun olduğu üniversiteler ve teknoparklarda muhakkak yapıcı rekabet dediğimiz birbiriyle çalışan bir mekanizma kurmak lazım.
Son 2 dakikaya girdik. Bir de ODTÜ Teknokent'in T-Jump açılımı var. Silikon Vadisi'nde. Açılış gerçekleşti zannediyorum merkezin.
Evet.
Hedefler nedir orada şimdi?
Şimdi bu da çok önemli bir programımız. İşte lider olmamızın bize getirdiği sorumluluğun yansıması olarak her daim bir adım ileri, bir adım ileri bir şeyler getirmemiz, bir şeyler denememiz gerekiyor. T-Jump bizim Amerika'da, San Francisco'da kurmuş olduğumuz bir merkez. Biz buna hızlandırma merkezi diyoruz. Bu neyi hızlandıracak? Türkiye'de sadece ODTÜ Teknokent'te değil, Türkiye'de İstanbul'u, Ankara'sı, İzmir'i, Erzurum'u her yerdeki nitelikli şirketlerin belli bir hazırlık sürecinden geçtikten sonra dünya piyasalarına çıkacak ve ölçeklenebilecek ürünleri, hizmetleri varsa ve bir büyük piyasa değerine erişebilecekse bu şirketleri biz Amerika'daki merkezimizde onları konuk ediyoruz. Çok geçici süreliye gelip gidebilirler. Yani bir hafta, 2 hafta, 3 hafta gelip oradaki bizim network'ümüzden, mentorlarımızdan istifade edebilirler. Veya daha uzun dönemli, ben orada daha kalıcı olmak istiyorum çünkü işim onu gerektiriyor dediklerinde biz onlara açık ofis içerisinde onlara köşelerini veriyoruz. Aslında her şey Kendilerini getirmekle başlıyor. Çünkü ürün dediğiniz şey kod yazmak, kod geliştirmek, teknolojiyle uğraşmak. Onun için çok büyük, çok sofistike bir taşınmayı gerektirmiyor. Ve o programa biz başladık. İçeriye girişimciler aldık. O girişimcileri gözlemlerken, onlarla beraber çalışırken birçok şey öğrendik. Ve belli ki önümüzdeki dönemde o operasyonumuzu daha da desteklememiz gerekiyor. Ben kendim de Ankara'da veya başka şehirlerde Türkiye'deki tekno girişimcilere mentorluk desteği veren de bir kişiyim ODTÜ Teknokent adına. Ve onu söyleyebilirim ki mentor, mentee, yani şirketle benim aramdaki o ilişki çok özel bir ilişki, güven ilişkisi. İyi kurulabilirse sıçratması, şirketleri sıçratması mümkün. Geçenlerde bizim ekosistemimizde bir şirket İstanbul'daki bir yatırımcıdan örneğin 400 bin dolar bir yatırım aldı. Şimdi ben de o şirkete mentor olarak çalıştığım için süreci biliyorum. Bunlar tabii çok gurur verici şeyler ve istediğimiz aslında eşleşmeler büyük şirketlerle küçük şirketlerin, üniversitelerle sanayinin, sanayideki şirketlerin sermaye ile risk sermayesi, işte iş melekleriyle yeni kurulan işlerin buluşması ve beraber çalışma yöntemini keşfetmesi gerekiyor. Biliyorsunuz en temel eksiklerimizin başında beraber çalışamama, ortaklı kurulan yapıları götürememe, yolun, maceranın bir yerinde ya kırılmalar, dökülmeler, kavgalar olabiliyor.
Evet.
Bunları uzlaşmacı bir girişimci ruh içerisinde çözebileceğimize inanıyorum.
Kesinlikle katılıyorum. Çok teşekkür ediyorum.